Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün güncellememizi yaptık, oyuna girdik fakat gözle görülür herhangi bir değişim bulunmamakta. İlk olarak oyuna girdiğimde milli takım formaları geldi mi diye baktım. Ne yazık ki yine gelmedi. Hani Haziran ayına giriş yaptık, Euro 2020 yarın başlıyor ve tek istediğimiz yani milli takım formalarını seçelim, ülkeleri seçebilelim. Oraya getirmedi Konami. Bakalım ilerleyen zamanda ay sonu bir daha güncelleme var, getirir mi ama yani gelse de artık Euro 2020 başlamış ve ortalarına kadar gelmiş olacak. O da ayrı bir durum. Şöyle bir durum var. Hemen ben bir hediye kutusunu göstereyim arkadaşlar. 100 myclub parası hediye edildi mesela bana. Fakat Japonca yazıyor. Bir önceki videomdaki değindiğim 100 myclub parası değil bu. Geçen hafta belki izlediyseniz ben Japonlara bir mesaj gelmişti. Bu mesajı tıklayın 100 myclub parası veriyor diye bir video çekmiştim. Eğer girip de Japonlara gelen mesajı tıkladıysanız sizlere bugün 100 myclub parasını vermiştir Konami. Ayrım yapmamış o konuda. Ben diyordum acaba farklı verir mi vermez mi? Yani tıkladık ama Japon VPN ile oyuna girip sonunda vermiş. Bugün 100 myclub paramızı aldık. Haftaya ise yine 100 myclub parası verecek. O da bize hani cumartesi günü bir mesaj gelmişti. Canlı yayın için tıklayın 100 myclub parası alın diye. Onun hediyesi değil bu. O da haftaya verilecek. Dediğim gibi geçen hafta gelen Japonlara gelen mesajı tıkladıysanız buradan 100 myclub parasını bugün itibariyle kazandınız. Haftaya Perşembe de bize gelen canlı yayından dolayı 100 myclub parası verilecek. Siyah top hediyesi var ve de 25.000 GP. Hani onlar bildiğimiz hediyeler. Bir tümünü al diyelim. 100 myclub parasını şimdilik aldık buradan. Zaten myclub parası sıkıntısı çekiyoruz. Maç değillere değinelim. Hani bugün matchday'ler yok fakat yarın gelecek. Efootball'a girdiğimiz zaman matchday bölümü bugün pasif. Yarın iki tane matchday gelecek. Eğer Japon match day'lerini oynuyorsanız iki tane de Japon matchday'i. Japon match day'lerini oynamıyorsak ama sadece iki tane matchday var. Çok az yani match day'lerden de myclub parası ve efootball puanı kasabiliyoruz. Hani oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için kısa bir bilgi olsun ve diğer öğelerden kazanabiliyoruz. Dediğim gibi yarın onlar da gelecek ama az olduğu için çok fazla myclub parası kasamıyoruz. Sözleşmeye de baktığımız zaman ikonlar geldi. Manchester United ikonları var. Ben de David Beckham'ın bu kartı vardı. Hani inşallah top açılımı yapacak arkadaşlara istedikleri gelir. Güzel bir ikon futbolcu. Yanında Irwin var, Robson var. Bir de Japon ikonlarını tabii Konami getiriyor. Birçok Japon ikonu var. Şöyle bir şey yapalım istiyorum arkadaşlar. Hazır siyah top gelmişken ben aslında gümüş topları, altın topları aralarda açıyorum ama o kadar çok birikiyor ki hala elimde o kadar var. Hani yuva doluyor, 500 oyunculuk yer doluyor. Ben ama aralarda hep açıyorum. Çok birikmişti bende. 150'ye kadar gümüşte inmişiz. Altın toplarda ise 200'lerde. Ama siyah toptan hazır bugün de siyah top hediyesi olmuş. Şöyle bir açalım bakalım kimler gelecek. 90'ın üzerinde oyuncu düşürebileceğiz mi? Hani ilk seviyesi merak ediyorum. Elimde de 14 tane siyah top birikmiş. Epey bir biriktirmişim. Uzun süredir de açmamışız. Şimdi birazcık bir açalım bakalım kimler gelecek. Hemen ilk hakkımızdan başlayalım. Anlaş dedik. Şöyle 90 seviyenin üzerinde ve elimde olmayanlar olursa da iyi olur.
Mesela ben de Varane'ın galiba kartı yoktu Real Madrid'den. Hani gelirse olur. Real Madrid dedik ama Toni Kroos'a gittik 8 numara formasıyla. Bende mor kartı vardı Toni Kroos'un. Hani normali varmış mı? Normali de varmış. Yanında mavi işaret olsaydı elimde yok anlamındaydı. Mavi o tik olmadığı için yuvarlak işaret elimizde var anlamında. Devam edelim bakalım. Elimizde olmayan bir siyah top düşürebileceğiz mi? Ya birçoğu tabii elimizde bulunuyor. Ya normal kart ya da mor kartı. Ben de Neymar'ın normal kartı yok. Varane'ın normal kartı yok. Van Dijk'ın normal kartını düşürmüştüm. İtalya. Bu sefer de Lazio'ya gittik. Hani saydığım isimlere gitmedik. Immobile, onun da normal kartı varmış elimizde. Immobile'nin ama bu sezon mor kartı gelmedi bana. Hani onun mor kartını düşürememiştim. Haydi bir siyah toptan bakalım kim gelecek. Ama Messi, Ronaldo falan gelmesin. Çünkü elimizde mor kartı var, ikonu var. Her şeyi Konami hediye etti bu sezon. O yüzden istemiyorum onlar. Eskiden olsa en çok onları isterdim. Şimdi istemiyorum. Devam edelim. Monaco'dan Ben Yedder'i düşürdük. Elimde yokmuş. Olur da bir gün Monaco maç diye gelirse kullanırız. Hani bunları genelde orada kullanıyorum. Hem etkinlik puanı fazla veriyor hem de kondisyonu, form durumu yüksek bir şekilde oynuyorlar. Kendi takımlarında oynattıklarımızda. Dördüncüden bakalım. Yani Varane olsa hoşuma gidecekti. Paris Saint-Germain 7 numara mı yoksa? O Neymar geliyor ya. Ben hiç beklemiyordum. Neymar'ı düşürdük. Çok iyi bir top açılımı oldu. Dördüncü hakkımızda ben Neymar'ı vermez diye tahmin ediyordum. Neymar geldi. Elimde de yoktu. Hani ne ikonu ne mor kartı, ikonu da yok. Hani henüz o da gelmedi. İkon demişken Neymar'ın ikonu da merakla bekliyoruz. Çok harika bir ikon kartı var. Hani özellikleri çok iyi. Oyun tarzı çok iyi. Neymar'ın bu mesela kartının ya da mor kartlarına baktığımız zaman oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu. Fakat ikonu öyle değil. Yaratıcı oyun kurucu olduğunda geriye çok geliyor. Hani ileriye bazen gitmesini istiyorsun ama ikon kartı gerçekten o konuda iyi. Ben beğeniyorum. Hem oyun tarzı konusunda hem özellikler konusunda çok heyecan verici bir ikon kartına sahip. İnşallah onu da düşürürüz. Devam edelim arkadaşlar. Neymar'ın peşine bir de Varane kaldı. Varane'ı da düşürürsek güzel olacak. Yani elimde olmayan siyah toplardan birisiydi. Pazartesi günü de Fransa milli takımında mor kartı geliyor Varane'ın da. Hızlı bir stoper oyuncusu. Kaleci düşürdük. Elimde mor kartı olan bir kalecimi Loris'miş. Normal kartı vardı. Devam edelim bakalım. Kimi verecek?
O kadar şey var ki Japon ikonları falan en sağa gelemiyoruz. Hani Manchester United ikonları geldi. Orada bir Rashford'u görmek isterdim ben. Hani elinde olmayan arkadaşlarımız için. Ha, David Beckham güzel bir star. Robson da iyi bir futbolcu. Hani mağazada da eski kartı satılıyordu. Bu kartı biraz daha yüksek. Sterling. Sterling geçen gün gelmişti yakın zamanda. Bir daha düşürdük Sterling'i. Hatta doğru, Efsane Box Draw'dan düşürmüştüm Sterling'i. Elimde yoktu, ilk defa gelmişti. Şimdi üst üste bir daha düşürmüş olduk. Anlaş diyelim. Bu son olsun arkadaşlar. Bakalım sonda kim gelecek. Neymar'ı düşürdük, ona çok seviniyorum. Sonu da İngiltere'den yapıyoruz. 66 herhalde. Bir 6'yı gördük başta. Evet, 66. Alexander Arnold sağ bek oyuncusu. Mor kartı vardı bende. 97'lik kartı. Onu hani severek kullanıyorum. Normal kartı herhalde vardı. Bu da artık kaçıncı oldu bilmiyorum. Silmeyeceğim. Bunlar bir sonraki seneye geçtiğimizde gri kart oluyorlar ve sattığımızda da çok fazla GP veriyorlar. Hani şu an satsam seneye vereceği kadar vermeyecek. Örneğin geçen sene PES 2021'e geçtiğimizde 20'den gelen Messi 40.000 GP veriyordu. Yani seviyeye göre çok fazla GP'ler verilmekte. Ben de o yüzden bu siyah kartları satmıyorum. Bir sonraki seneye saklıyorum. Daha fazla GP verir. GP'ye de çok ihtiyacımız yok ama işte alışkanlık olmuş. Hep aynı stratejiyle oyunu oynadığımız için yine aynı mantık devam ediyor bizde. İnşallah istediğimiz oyuncuları en az myclub parasına düşürürüz. Sizler top açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimler geldi? Yorum ve görüşlerinizi herkesle paylaşabilirsiniz. Farklı gelişme olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım. Son olarak dediğim gibi 100 myclub parasını geçen hafta gelen Japon mesajındaki linki tıklayanlara verdiler. Ama cumartesi günü de yine bir mesaj gelmişti. Eğer ondaki linke tıkladıysanız o haftaya perşembe verilecek 100 myclub parası. Hani bu 100 myclub paraları ayrı ayrı. Bunun dışında da farklı gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olacağım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.